Utku ile beraber Burak oyunda girişiyle birlikte iki otistik yoldaş serisine başladık. Nasılız? İyi yap. İnşallah izlenir.
Hoş bulduk kardeşim. Aleykümselam.
Hoş geldin kardeşim sen. <laughs> Ya da almayacağım kardeşim ben böyle bunu.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Kanka şimdi bak A'ya pusuyorsun.
Mid var.
Adamlar geliyor cross'unu.
Tak. Bir var. Bir daha var galiba. Bomba burada.
Biliyorum. Ha nesin ya?
Eko abiyle kapa diyen var chatte.
Nasılım?
Zanteres'in saçına bak amına koyayım. Düşündüm, Allah belanı versin düşündüm ya.
Çok düşündün kanka sanki.
Overthinking yapıyorum kardeşim. Şimdi önüme çıkacak bak. Bak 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 bak. Bak görüyorsun kuzen, hileyi görüyorsun.
Biliyorum buraya.
Bak gördün mü hileyi?
Kanka adam pompalıyı bildiğin bana soktu.
Öyle mi olmuş kanka? <laughs> Gerizekalı. Bak bunu alıyorsun silver gibi. Ruslar gibi böyle ne yapıyorsun biliyor musun? Formadır rush yapacaksın. Bak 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 bak. İzle şimdi. Ayakkabıları görüyorsun.
İzliyorum.
P doksanı görüyorsun.
İzliyorum.
Gerçek patron zenci işi.
Adam alttan geliyor bak, yukarı çıktı merdivende.
Bana bak.
Merdivenden çıktı. Geliyor. Ben niye çok konuşuyorum? Kuzen arkandayım.
Bu işi büyük yapıyoruz. Siz paraları görüyorsunuz.
Ayakkabılarım nasıl?
Oy!
Ama fakirine bak, al ya.
Bana bir drop gelir mi?
Al ya.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Fakire bak ya.
Kanka karşıya şey geldi.
Mevlana hilesi.
Zayvu geldi. Zayvu geldi karşıya amına.
Bak Zayvo'ya Zantares şaşırtıcı. Amına koyayım.
<laughs> Zanteres bu piki görse C S'yi bırakır ama.
Ya senin götünün damarını
İkisi de burada.
Ölme. Karabaş ölme. Helal lan Karabaş. Helal lan Karabaş.
İsimimizin hakkını veriyoruz.
Helal lan Karabaş. Helal lan.
Bak. Smoke şöyle sallıyorsun buraya. Adamlar geliyor öl ölüyor.
Oğlum bir milim yanında olsaydın öldüydün ha. Abi domuz gibi nefes alma.
Tamam hani orospu çocuğu. Şimdi seni dö- öldürmeyeyim burada ya.
Adama vurdum mermim ben kendim.
Oy.
Kendimi görmüyorum amına koyayım.
Şimdi bak senin için Glock. Şimdi senin için Glock'la mid açıyorum oğlum. Babam da mı mid açardı diyen var. İzle şimdi bak. Glock'la mid açmak.
Peki baban mid miydi? Baban en son sen mid yani, anladın?
Alay yani
Zeus'u izliyorsun kuzen. Ne?
Anan var mı anan? Nerede?
Orada.
Evet arkadaşlar yeni map'teyiz. Ananın ama.
Kanka biz bu oyunu fena sıçtık. Karşıda oklu sniper oynayan var amına koyayım.
Ya dayı ne
Oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
oluyor ya?
Ne oluyor amına koyayım?
Şimdi bir su içeyim dur.
Çaydanlıktan içiyor herhalde direkt amına. Flash atıp atlıyorsun kanka bak direkt bu taktiği de herkese göremezsin amına koyayım. Ne oldu lan? Kanka bomboş site, ben kuruyorum.
Kanka bomboş site, ben kuruyorum.
Oğlum ne oldu bana la?
Alırsın.
Çarpıldım oğlum ben. Nereye alıyorum iki canla?
Alırsın alırsın. Alırsın alırsın. Alırsın bu ara. Orospu çocuğu kafama bomba attı bak. İnsanın kafasında bomba mı atılır? Ha?
Ne konuşuyorsun aman?
Aynen kanka.
Ya kardeşim.
Elemana Allah'tan vahiy indi kanka. Oy. Şu an bak çıldırdı.
Eleman Zeus almış.
Şu an deli bir oyuncu oldu bak. Şu an çıldırdı bak.
Eleman Zeus almış.
Her yere bakıyor şu an.
Adam hile.
Ban geliyor arkadaşlar, ban çiki çiki ban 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 çiki.
Adam hile bektireye bak.
Hile bu arada.
Adam da Cihan kardeşim.
Bak. Daha benim lafımı bölsene, senin de o A K'yi bir götüne sokayım ama. Ay götüm.
Ay kaçtı ya. Kaçtı amına.
<laughs> Aklıma şey mimi geldi. Ay girmedi ya. Bütün hepsi bak.
Beyler ben şakalar anlatmak yoruldum ha.
Gerizekalı. Sakin. Sakin.
Beygir suratlı orospu çocuğu. Ananın avradını s-
Malsın ya.
Tamam, bundan sonra el vermiyoruz. Bundan sonra el vermiyoruz.
Bura fokus olsana, ben sana diyorum ki orta.
Beni bekleme artık.
Ya şimdi vuracağım öyle.
Öldürmeyeyim burada ya.
Window galiba diğeri.
Arkamdan gelirse sana öyle bir söverim ki ama.
Kanka window window diyorum. Salak mısın ama?
Evet.
Ne diyeceksin? Salağım belki de malım.
Adam arkadan dolanacak, gelecek, öleceğiz ya. Abi ya. Abi ya.
Abi ya. Senin ana.
Abi droplar mısın?
Neyi? Al.
Bu ne kanka?
Lan başka bir şey alamıyorum. Bütün bombaları sattım. Sen bir şey al diye.
Ama ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden?
Sen eski anlamaz bilmez. Ya Allah Allah. Oğlum bir daha bana vursana.
Ya ben neyim ya? Woxic benim ya.
iki, üç. Ne oldu lan? Bu karış geri geldi. Bir dakika dur. Sarhoş muyum lan yoksa?
Amına amına amına. Adam seni nasıl duvardan vurdu? Sen duvarda değilsin.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
<laughs> Enayi skinim var sanıyor. Hakikaten sattım ben onu. <laughs>
Ya ne mal adamsın ya.
Ben onu sattım oğlum. Seni.
Aldık bunları bak. Ölme artık. Artık ölme.
Tava bas.
Ama oha ya. Oha.
Senin gibi kötüyü taşımak istemiyorum artık.
Tava bas.
Vay babayın.
Bir daha tava bas.
Çalmasana. Tava bas.
Sorry, my, my, I'm
Adam sandım kanka, pardon ya.
Aman ol, ben adam değil miyim?
Değilsin. Sen madamsın.
Tamam kardeşim.
Çünkü Utku ısmarlıyor. Çünkü Utku ısmarlıyor.
Aga bana pompalı vermeyin amına koyayım ya. <gasps> Adam dibimdeymiş usta. Usta yapacağın duvarına. Emir sen çok zekisin amına koyayım ha.
Eyvallah kardeşim, biliyorum. Oxford davet gönderdi bana, ben kabul etmedim biliyor musun? Gerizekalı.
Diğeri site'da. Geçti sana geçti.
Ya kardeşim.
Merak etme ben de.
Oha oha, Utku yeleği kapa. Trigger kilitlendi öyle, ne oldu oğlum? A W P niye bırak? Oğlum.
Eagle sandım. Eagle sandım. Eagle, Eagle, Eagle sandım. Kanka ben biraz otistiyim de.
Var ya o mouse titreyiş. Kanka sen niye <laughs> salak mısın?
Joshua. Joan Pedro.
Eagle sandım.